Günümüzün en temiz enerji elde etme yollarından biri tabii ki güneş enerji santrallerinden geçiyor. Bu, son dönemde ülkemizde de çok popüler olan bir yöntem. Güneşten elektrik enerjisi elde eden panelleri çatılarda, otobüs duraklarında, yollarda ve kimi zaman da dağ başlarında görmek mümkün. Fakat güneş enerji santralleri ile ilgili bilinmeyen bir gerçek var. O da kirlenme. Her ne kadar güneş enerji santralleri enerji elde etmenin en temiz yolu olsa da paneller için aynı şeyi söylemek zor. Fotovoltaik paneller dış ortamdaki her tür kirlenmeyle başa çıkmak zorundalar. Fabrika bacalarından, toprak yollardan, çamur gibi yağan yağmurlardan ve kimi zaman da kuşlardan nasibini alan panellerin başı, siz fark etmeseniz de bu kirlenmeyle dertte. Kirlenme ilerleyen zamanlarda panel kayıplarına kadar varan bir süreci başlatsa da bu problemin çözümü aslında çok basit. Güneşin dört mevsim eksik olmadığı topraklardan, Anadolu'nun doğusundan, Elazığ'dan bir çözüm var. Ecopak tamamen yerli ve milli bir robotik temizlik sistemi. Kullanımı kolay, eğlenceli ve panellere zarar vermediği de TSE tarafından onaylanmış. Genç bir Ar-Ge şirketi olan Ekotron'un Elazığ'da üretip tüm ülkeye ulaştırdığı temizlik robotları çok yakında ülke sınırlarını da aşacak gibi görünüyor. Detaylı bilgi için siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz.